Stay close, Alex.
Yakın ol Alex.
We are at the gorge.
Biz boğazdayız.
I can see rivers down in the distance.
Uzakta nehirleri görebiliyorum. Benim için tarif et.
Describe it for me.
It's a steep climb down to the ferry dock, but the river will be our best hope of getting ahead of the horde.
Feribot iskelesine inmek dik bir tırmanış ama nehir sürüyü geride bırakmamız için en iyi umudumuz olacak.
No, describe the view.
Hayır, manzarayı tarif et.
The view?
Manzara mı? Sanırım güzel.
I suppose it's nice.
Devam et.
Go on.
The sun is setting.
Güneş batıyor, kasabanın ötesinde.
Beyond the town. The sky is red.
Gökyüzü kırmızı.
I can't picture colors.
Renkleri hayal edemiyorum.
The sky is like fire.
Gökyüzü ateş gibi.
It warms the clouds piled up like wool on the horizon.
Ufukta yün gibi yığılmış bulutları ısıtıyor. Evet.
Yes.
However, the light on the river has turned it into a writhing serpent, burning its way through the forest.
Ancak nehirdeki ışık onu ormanın içinden yol alan bir birden yılan haline getirmiş.
That is our path.
İşte bizim yolumuz. Teşekkürler, çoban.
Thank you, Shepherd. You're quite the poet.
Sen gerçekten bir şairmişsin. Belki geçmiş bir yaşamda.
In a past life, perhaps. You look worried, sheep.
Endişeli görünüyorsun kuzu. Ben tekneleri sevmem.
I don't like boats.
Merak etme o zaman.
Not to worry then.
Bu daha çok derme çatma bir sal.
This is more of a makeshift raft.
Çocukken neredeyse boğuluyordum.
Nearly drowned as a child.
Kale göletine kayıp düşmüştüm.
Slipped into the castle reservoir.
Kardeşim beni oradan çekip çıkardı.
My brother was there to pull me out.
Theo ne zaman ihtiyacım olsa
Theo was always there when I needed him.
Well, you're best not to fall in.
yanımdaydı. Pekala, elinden geleni yap da düşme.
I can't swim.
Ben yüzme bilmem. Kayıkçılar?
Ferryman, how much farther to Rivertown?
Rivertown'a daha ne kadar var? Benim adım Kadir.
My name's Kadir.
İnsanlara hep meslekleriyle mi hitap edersin?
Do you always go around calling people by their occupation?
Will we be on the water much longer, Kadir?
Suda daha uzun süre mi olacağız Kadir?
Not long now.
Az kaldı.
Ah, hell, what's this now?
Bu da ne şimdi?
They know I don't carry anything valuable.
Değerli bir şey taşımadığımı biliyorlar mı?
No offense.
Alınma.
Pirates?
Korsanlar mı?
Two boats.
İki tekne. Yanında çelik varsa şimdi göster derim.
If you have steel on hand, I'd flash it now.
Seni soydukları gibi nehre atarlar.
They'll dump you in the river as soon as rob you.
Pek de endişeli görünmüyorsun.
You don't sound that worried.
Killing the ferryman is bad for business.
Kayıkçıları öldürmek işlerine zarar verir.
Hey! Watch it for the arrows!
Oklara dikkat et. Çoban, kalkanımın arkasına geç.
Shepherd, get behind my shield.
They're coming aboard!
Başka bir tekne Alex.
Another boat, Alex!
Parayı ver.
Hand over the coin.
Hepsi bu kadar mıydı?
Is that the last of them?
Yes.
Evet. Onlar acemiydi.
Those lot were amateurs. The pirates downstream won't be so easy.
Aşağıdaki korsanlar o kadar kolay olmayacak.
O değil de şu gerizekalı Telegram botu niye her şeyi çevirmiyor? Niye çevirmiyorsun lan?
Yanıtlanıyor Ahmet Marona işareti düğmesi Cyrillic T Cyrillic S Cyrillic A Cyrillic N Cyrillic S Cyrillic K Cyrillic S Cyrillic I Cyrillic.
Puh!